Herkese selam. Bugün herkesin dilindeki o meşhur A F T fonunu masaya yatırıyoruz. Hani tek tıkla Apple'a, Google'a falan ortak oluyorsun ya. İşte o. Ben konuya dalarken siz de o sırada kanala abone olursanız şahane olur. Hazırsak haydi başlayalım.
Düşünsenize, Türkiye'den oturduğunuz yerden tek bir işlemle hem Apple'a hem Google'a hem de Nvidia'ya yatırım yapıyorsunuz. Yani kulağa neredeyse gerçek olamayacak kadar iyi geliyor, değil mi? Gelin bakalım bu işin aslı astarı neymiş? Gerçekten o kadar basit mi?
Şimdi önümüzdeki birkaç dakika içinde lafı hiç uzatmayacağız. Bu fonun içini dışına çıkaracağız. İçinde ne var, ne kadar kazandırmış ve tabii ki en önemlisi bütün bunların bedeli ne, hepsine bakıyoruz. Peki tamam, hadi başlayalım o zaman. Nedir bu herkesin konuştuğu A F T? Neyin nesi, kimin fesi? Heh, işte A F T dediğimiz şeyin tam adı bu. Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. Yani bu uzun ve biraz da resmi ismin havalı, akılda kalıcı kısaltması. Kısacası siz bu fonu aldığınızda Ak Portföy'e diyorsunuz ki al bu parayı benim için teknoloji devlerine yatır.
Bu fonu anlamanın en kolay yolu ne biliyor musunuz? Şöyle düşünün, teknoloji fonlarının o bildiğimiz klasik vanilyalı dondurması gibi. Yani öyle çok cafcaflı, acayip tatlar yok. Sade, net ve içinde ne olduğunu bildiğiniz, tanıdığınız isimler var.
Peki, madem bu bir sepet, hem de içi tanıdık isimlerle dolu bir sepet dedik, o zaman hadi kapağını açalım bakalım bizi içinde tam olarak neler bekliyor. Görüyorsunuz neredeyse tamamı yabancı hisse senedi. Yani siz buraya para yatırdığınızda paranızın yüzde doksan dokuzu hop doğruca yurt dışına, o bildiğimiz teknoloji devlerinin kalbine gidiyor. Yani bu fon sizin için adeta bir Silikon Vadisi bileti.
Ve işte o biletle gittiğimiz yerdeki takımın ilk altısı. Apple, Alibaba, Nvidia, Google, Amazon, Microsoft. Yani resmen teknoloji dünyasının yıldızlar karması. Hani desem ki şu listeden tanımadığınız var mı? Sanmıyorum. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. İşin en heyecanlı, en merak edilen kısmına. Tamam, sepet güzel de bu sepet ne kadar kazandırmış? Rakamlar ne söylüyor? Son bir yıla baktığımızda yüzde altmış ikinin üzerinde bir getiri görüyoruz. Fena değil, gayet iyi bir rakam. Ama durun, bu daha başlangıç. Asıl film uzun vadede kopuyor.
Bakın üç yılda olay nerelere gelmiş, yüzde üç yüz elliyi aşan bir getiri. Ciddi bir rakam. Ama, ama şimdi göstereceğim rakama gerçekten hazır olun. Son beş yılda tam yüzde sekiz yüz elli sekizlik bir artış. Yani şöyle anlatayım, beş yıl önce bu fona on bin lira koyan birinin parası bugün neredeyse doksan altı bin lira olmuş. Neredeyse ona katlamış. İnanılmaz değil mi? Ama her hikayenin bir de aması vardır.
İşte o ama tam olarak bu. Bu rakamları görüp hemen gaza gelmemek lazım. Bakın, her ay güllük gülistanlık geçmiyor. Şu grafikteki kırmızı barları görüyor musunuz? İşte onlar bu fonun bazen nasıl can yakabildiğinin, kısa vadede ciddi düşüşler yaşayabildiğinin kanıtı. E tabii bu kadar potansiyel kazancın bir de faturası olacak. Şimdi gelin o pek de konuşulmayan, ince yazılarla yazılan kısma bakalım. Masraflar ve riskler. Bu fona ortak olmanın bir bedeli var. Birincisi yıllık yönetim ücreti yüzde iki nokta doksan. Açıkçası bu oran piyasaya göre birazcık tuzlu. İkincisi kazancınızdan ödeyeceğiniz vergi yani stopaj. Karınızın yüzde on yedi nokta beşi devlete gidiyor. Ve son olarak en önemlisi belki de risk seviyesi. yedi üzerinden altı. Yani bu şu demek, benim midem sert dalgalanmaları kaldırmaz diyorsanız bu fon pek size göre olmayabilir. Kısacası olay şu, ne kadar ekmek o kadar köfte. Yüksek getiri potansiyeli istiyorsanız hem daha yüksek maliyete hem de daha yüksek riske katlanmanız gerekiyor. Ticaretin kuralı bu. Peki, iyi dedik, kötü dedik, her şeyi anlattık. Şimdi gelelim o en önemli soruya. Bütün bunlardan sonra bu A F T fonu sizin için doğru bir yatırım mı? Şimdi sayacaklarıma bir kulak verin. Eğer siz, ben uzun vadeli düşünüyorum, öyle üç beş ayla işim olmaz, teknoloji devlerinin geleceğine inanıyorum, piyasadaki dalgalanmalar uykumu kaçırmaz, risk almayı severim ve öyle sürekli alsat yapamam, alıp unutmak bana daha uygun diyorsanız, o zaman bu fon sizin radarınıza girebilir. Ama bu saydıklarımın tersi geçerliyse dikkatli olmakta fayda var. Peki şimdi söz sizde. Ne düşünüyorsunuz? Böyle vanilya dondurması gibi klasik bir teknoloji fonu sizin yatırım stratejinize uyar mı? Yoksa yok arkadaş bu kadar risk bana göre değil mi dersiniz? Düşüncelerinizi, stratejilerinizi mutlaka yorumlar kısmına yazın, hep beraber okuyalım. Bu arada bu anlattıklarım işinize yaradıysa o beğen butonuna da bir dokunursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.